Merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu videoda anda kalmanın öneminden bahsediyor olacağız. Anda kalmak neden bu kadar önemlidir? Neden bu kadar üstünde duruyoruz? Bunlardan kısaca bahsettikten sonra sizlerle bazı olumlamalar paylaşıyor olacağım. Ancak sizlerden ricam bana destek olmak ve daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için, iyiliğin katlanarak çoğalması için sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen bunu da yorumlara yazmayı unutmayın sevgili dostlar. Peki nedir bu anda kalmak? Anda kalmak, anın içinde tam olarak var olmak. Yaşanan her saniyeyi bilinçli ve dikkatli bir şekilde deneyimlemektir. Gün içinde çoğumuz geçmişe takılı kalabiliriz ya da geleceğe dair düşüncelere takılıp onların bize stres kaynağı olarak, kaygı olarak hissettirdiği duygularla boğuşabiliriz. Bu sebeple anda kalmak, o anı yaşamak birçok fayda sağlar bizlere. Örneğin, anda kalmak stres ve anksiyetenin önemli ölçüde azalmasına yardımcı olur. Zihnimiz çoğunlukla geçmişin pişmanlıkları ya da geleceğin belirsizlikleri üzerinde dolaşır. Ancak dikkatimizi şu ana yönlendirdiğimizde bu kaygılardan ayrışmış oluruz. Daha iyi odaklanmamızı sağlar. Günlük yaşamda dikkatimizi dağıtan pek çok olgu vardır. Ancak anda kalmak bu manada dikkatimizi belirli bir noktaya yoğunlaştırma yeteneğimizi geliştirir. Bu, ne yapıyorsak yapalım, iş performansımızı ve genel verimliliğimizi artırır. Diyelim dua ediyoruz. Anda değiliz. Sadece dua ediyoruz ama zihnimizde başka düşünceler var. Buradaki duanın frekansı düşük olur. Niyet ediyoruz. Hayatımıza bir şeyleri çekmek için tezahür çalışmaları yapıyoruz. Ama zihnimizde ocaktaki yemek ya da çocuğumuzun okulundaki başka bir sorun var ise, anda değilsek, o zaman bu tezahür enerjisini baltalamış oluyoruz. Bu manada anda kalmak, maddi manevi bizim pek çok konuda aşamadığımızı düşündüğümüz sorunları aşabilmemize yardımcı olacak.
Anda kalmak ilişkilerimizi de olumlu etkileyecek. Karşımızdaki kişiyi tam anlamıyla dinlemek. Cevap vermek için değil, sadece anlamak için. Dinlemek, anlamak, fark etmek. Onlarla daha derin ve samimi bağlar kurmamıza yardımcı olacak. Bu manada anda kalma pratikleri bizim hayatımız için maddi manevi ciddi anlamda önemli. Bu çalışmayı kendim için hazırladığımda pek çok güzelliğin kilidinin benim için açıldığını gördüm. Ve bu manada da sizlerle paylaşmak ve sizlerin de hayatınıza mucizeleri çekebilmenize vesile olması niyetiyle çalışmamıza başlıyorum. Mümkünse kulaklıkla dinlemeniz ve en az 21 gün uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın, abone olun ve bildirim zilini açın. Hepinize keyifli dinlemeler. Derin bir nefes al. Sadece nefesine odaklan. Çevredeki her olgudan uzaklaştığını ve sadece nefesinin var olduğunu hisset. Ve şimdi derin bir nefes daha al ve başlıyoruz. Bugün yeni bir gün, yeni bir sabah. Bu sabah gerçekten çok güzel bir sabah. Bugün gerçekten mucizevi bir gün. Bugün hayatıma güzellikleri çekeceğim ilk gün. Bugün yeni bir başlangıç. Bugün benim bundan sonraki hayatımın ilk günü. Ben bu dünyada yaşıyorum. Ben varım. Ben değerliyim ve kendi değerimin farkındayım.
Bugün titreşeceğim enerjiyi bu farkındalıkla seçiyorum. Bugün hissettiklerimin farkındayım. Bugün duygularımla iletişim halindeyim. Bugün benim günüm. Bütün duygularımın ve hislerimin değerini biliyorum. Bugün beni bekleyen her şeye enerjisel düzeyde hazırım. Biliyorum ki bugün her şey en iyi şekilde olur ve mucizevi bir şekilde sonuçlanır. Bugün, şimdi ve şu anda hayatıma akan tüm güzelliklere açık ve alıcıyım. Şimdi ve şu anda bilinçli olarak kendimi tüm mucizelere açtım ve mucizeleri görerek, hissederek yaşamayı seçiyorum. Bugün daha önce hiç olmadığım kadar açık ve alıcıyım. Bugün tezahür ettirmek istediğim her şeyi tasarlayarak ve talep ederek, odaklanarak, anda kalarak, anda hissederek, vücudumdaki bütün enerji merkezlerine işledim ve kendimi bütünüyle bu güzelliklere açtım. Andayım. Şu andayım. Çevremde titreşen her türlü enerjiyi fark ediyorum. Günün bana getireceği tüm fırsatlara, güzelliklere, mucizelere açık ve alıcıyım.
Hepsinin farkındayım. Hepsini görüyor, hissediyor ve yaşıyorum. Bugün nelere odaklandığımı ve hayatıma neleri çektiğimi çok daha bilinçli olarak seçiyorum. Bugün olmasını istediğim şeylere odaklanıyorum. Biliyorum, ben ilahi kaynağın bir uzantısıyım. Ben ilahi kaynaktan besleniyorum. İlahi kaynak benim tüm hücrelerimde ve harika bir gün geçirmem için tüm gücüyle beni her an destekliyor. Benim ilahi kaynakla bir olduğumu fark etmem, buna odaklanmış olmam, onun beni daha da desteklemesini ve benim için her şeyi kolaylaştırmasını sağlıyor. İlahi kaynakla bir olmak ve daima benimle iletişim halinde olduğunu bilmek beni mutlu ediyor. Niyetlerime odaklanmak ve niyetlerimin netliği beni mutlu ediyor. İlahi kaynaktan bana akan geniş bakış açısı bana güven ve huzur veriyor. İlahi koruma altındayım. Kainatla birim. Bu harika günde karşılaşabileceğim bütün engelleri de sevgiyle kucaklıyorum ve onlara bilgeliğime kattıkları tüm katkı için teşekkür ediyorum. Sahip olduğum geniş bakış açımı koruyorum ve tamamen odaklı bir şekilde emin adımlarla yoluma devam ediyorum.
Tüm gün boyunca kendimi harika hissettiğimi ve hissedeceğimi çok iyi biliyorum. Odaklanma gücümün bana kattıklarının farkındayım. Odaklanmanın çok önemli ve faydalı olduğunun bilincindeyim. Bugün geçmişteki her günden daha iyi hissediyorum. Çünkü günüme nasıl hissedeceğimi seçerek ve güzelliklere odaklanarak başladım. Odaklanıyorum ve bana odaklanma gücünü veren Rabbime şükrediyorum. Bugün gerçekten harika bir gün. Ben tüm benliğimle şu andayım. Anı yaşıyor, hissediyor ve görüyorum. Bütün enerjim gerçekleştirmek istediğim niyetlerime, hayallerime yoğunlaştı. Benim enerji alanım ilahi kaynakla aynı frekansta titreşiyor. Bugün gerçekleşecek her şey için neşe duymaya niyet ediyorum. Neşeye odaklıyım ve ben ona odaklı oldukça neşeleneceğim durum ve olayları kendime çekiyorum. Bugün bana neşe veren, beni mutlu eden, odaklanmamı sağlayan tüm deneyimlere açık ve alıcıyım. Andayım. Şimdi inancın ve imanın ne anlama geldiğini çok daha iyi anlıyorum. Hissediyorum. Andayım. Güvendeyim. Odağım tam. Titreşimim tam. Ve ben artık evrenin çalışma prensibini tam da onunla aynı frekansta titreştiğim için çok iyi biliyorum.
Bugün tüm güzellikleri kucaklıyorum. Yaşadığım bu dünyayı sevgiyle kucaklıyorum ve varlığım için, yaşadığım evren için şükrediyorum. Bugün kendimi her halimle kabullenip onaylıyorum. Bugün kendi varlığım için de şükrediyorum. Bugün sadece özüme odaklanarak tüm güzellikleri hayatıma çekiyorum. Andayım, varım, güvendeyim. Özümdeki içsel gücün, bulunduğum yerin ve istediğim şeylerin tamamıyla farkında olduğumu biliyorum. Beni niyetlerime ulaştıracağını biliyorum. İlahi kaynakla sevgi ve uyum halinde aynı frekansta titreşmeyi seçiyorum. Bugün şükür içinde olduğum harika bir gün. Bugün bilinçli farkındalığı seçtiğim mükemmel bir gün. Bugün odağım tam. Bugün kendimi seviyorum. Bugün ve şimdi ve şu anda andayım. Tam manasıyla odaklanmış ve huzur halinde titreşiyorum. Andayım, odaklıyım ve bugün başladığım her işimin kolaylıkla sonuca ulaştığını görüyor, hissediyor ve yaşıyorum.